Herkese merhaba arkadaşlar. O zaman bu birlikte dinozor oyunu oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi internete bağlanamıyor diyor. Ben internetimi kapattım. Her neyse, oyunu anlatayım ben size. Oyun internette olmayanlar için Google'un yaptığı bir şey. İnternet olmadığında böyle boşluk tuşuna basıyorsunuz. Bu da başlıyor. Yukarıda sağ üst köşede skorunuz gözüküyor ve onları değmemeye çalışıyorsunuz. Hadi biz devam edelim. Hop. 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 Sadece bu tanıtma amaçlı olan bölümler 2 dakikayı yani 4 dakikayı geçmeyecek arkadaşlar. Hadi bakalım. Hop, ona bakalım. Hadi bakalım. Ne bakalım. Çok da oynadığım söylenemez. İzliyorsa için. Bunun bir linki yok arkadaşlar. Direkt ben zaten bir siteye girdiniz. İnternetiniz erişim var ama bağlanamıyor diyorsa zaten bu direkt ben karşınıza çıkar. Boşluk tuşuna basınca da direkt ben oynamaya başlarsınız. Bu arada arkadaşlar like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bu arada 23-24 abone falan olduk. Bunun için teşekkür ediyorum. Yakında Survival Games'te çekeceğim. Ama ilk önce Fraps'ı düzeltmem lazım. Bu arada arkadaşlar Counter Strike videosu yükleyeceğim. O da iyi olur diye düşündüm. Eğer yüklememi istemiyorsanız yükleme yazın videonun altına. Ananı. Annesi. Sen çok tatlısın. Şaka yaptım. Arkadaşlar bugün bu kadar. İyi günler. Abone olmayı.